Merhaba, bugün sizlere Siemens'in tam otomatik kahve makinelerinden E Q altı Plus'ı tanıtacağım.
Kullanışlı kompakt tasarımı ile kahve makineniz mutfağınıza şıklık katar. Siemens tam otomatik kahve makinenizin kahve çekirdeği haznesi üç yüz gram kapasitelidir. Hazneyi sık sık doldurmaya gerek duymadan kahve keyfi yaşayabilirsiniz. Dilerseniz toz kahve haznesini kullanarak da kahvenizi hazırlayabilirsiniz. beş kademeli kahve öğütme ayarı ile çekirdekleri seçtiğiniz kahveye göre her defasında farklı incelikte çekebilir, her fincanda taze çekim kahvenin tadını çıkarabilirsiniz. bir nokta yedi litre kapasiteye sahip su haznesi kolayca çıkarılır ve doldurulur. Üstelik bir su filtresi ile hazneye konan su en iyi şekilde filtrelenir. Harici çelik süt haznesi kolayca temizlenebilir. Üstelik artan süt çelik hazne içinde buzdolabında sonraki kullanımlar için saklanabilir. Dayanıklı seramik öğütücü sayesinde kahve çekirdekleri aromasını ve tadını kaybetmeden en iyi şekilde öğütülür. SensoFlow teknolojisi sayesinde kahveniz ideal su sıcaklığı ile demlenir. Basınçla ideal sürede demlenen kahvenin aroması en iyi şekilde ortaya çıkar. Siemens tam otomatik kahve makineniz her açılış ve kapanışta kendini temizleyerek her defasında hijyenik bir kullanım sunar. Yüksekliği ayarlanabilir kahve çıkış ünitesi sayesinde on dört santimetre yüksekliğe kadar olan bardaklarda kahvenizi hazırlayabilirsiniz. Ek olarak fincan büyüklüğüne göre kahvenizin miktarını ayarlayabilirsiniz. Renkli ve dokunmatik kahve seçim paneli ile tek tuşla espresso, espresso macchiato, cafe crema, cappuccino, latte macchiato, sütlü kahve alabiliyorken ayrıca flat white, americano hazırlayabilir, ilave süt köpüğü ve sıcak su da alabilirsiniz. İşlemi durdurmak isterseniz aynı tuşa tekrar basmanız yeterli. Kademeli yoğunluk ve sıcaklık ayarı sayesinde kahve zevkinize uygun olarak üç farklı sıcaklıkta ve altı farklı yoğunlukta kahve demleyebilirsiniz. Aroma Double Shot teknolojisi ile iki kez yapılan öğütme ve demleme işlemi sayesinde daha yoğun aromalı kahve elde edersiniz. Bu işlem ağızda acı bir tat kalmasını önler ve yalnızca en iyi çekirdeklerin bardağınıza gelmesini sağlar. Favorinizde olan iki kahve ayarını makinenize kaydedebilir ve böylece her defasında tam istediğiniz kahveyi tek tuşla elde edebilirsiniz. Double Cup özelliği ile aynı anda iki fincan kahve yaparak keyfinizi ikiye katlayabilirsiniz. Her sütlü içecek alımından sonra kahve makineniz otomatik olarak tüm süt sistemini temizler ve bir sonraki kullanıma hazırlar. Demleme ünitesi yandan, damlama ünitesi ön kısımdan çıkarılıp kolayca temizlenebilir.
Siemens gelecek evinizde.